Nasıl yaptın?
Ben şey, kümenin eleman sayısı üzerinde reaction, kümenin eleman sayısı üzerinde reaction, kümenin eleman sayısı üzerinde reaction.
Kümelerin
Çok hoş olmadı. Ama aklıma başka bir şey geldi şu an.
neyi, hangi kümenin?
Son bir tane küme eşit yapıyor.
Ha.
Son bir tane bunun eleman sayısı üzerinde.
Bir filtre alalım böyle. Buna F diyelim. Bu sonlu küme, sonlu alt küme, sonlu alt kümeler F'nin içinde. Bunlar arasında en küçüğünü alalım. En az eleman olanı. Var öyle bir şey. A'nın en az elemanlı F'nin F'nin en az elemanlı alt kümesi, yani ne diyeceğiz? En az elemanlı elemanı olsun. Yani A F'nin bir elemanı ve A'nın eleman sayısı en az. Şimdi bir tane B alalım F'den. Tabii A F'de olduğu için A'yı içeren her şey F'de. Değil mi? Tabii ki elbette. Ç ikiden dolayı elbette eğer A B'nin içinde ise B de F'de. Şimdi tersini kanıtlamam lazım. Tersine diyelim B F'de. B'nin A'yı içerdiğini göstereceğim. Şimdi A kesişim B'ye bakalım. A F'de, B de F'de, A kesişim F de B'de olmak zorunda. Ç bire göre A kesişim B de F'de. Ama bu A'nın içinde ve A en az elemanlıydı. Demek ki A'ya eşit. A'nın seçiminden dolayı A kesişim B eşittir A. Yani A B'nin alt kümesi. Tamam. Dört satır. Bu S. Anlıyor musun? A, efendim?
B A'nın alt kümesi olur. Yani B A'nın alt kümesi olur.
Yani A B'nin alt kümesi. A kesişim B A'ya eşitse A B'nin içinde.
Ama
Tersine eğer A B'nin içindeyse B F'nin elemanı. Bu bir, birinci kısım. Tersine şimdi B F'nin elemanıysa A'nın B'nin içinde olduğunu göstereceğim. Peki. Teorem iki. Bir P N'nin bir alt kümesini alayım. A P N'nin alt kümesi olsun. Eğer A'yı içeren bir filtre varsa, A'yı içeren bir filtre varsa alt küme olarak, yani A'nın elemanları bir filtre olmayabilir. Kesişim altı kapalı olmayabilir. Yani Ç bir, Ç iki sağlanabilir. Ama A'yı içeren bir filtre varsa eğer, A'nın sonlu sayıda elemanının kesişimi boş küme olamaz. İki elemanın kesişimi boş küme olamayacağı gibi. Ç'deki iki elemanın kesişimi boş küme olamaz, yoksa boş küme Ç'de olacaktı. Yani, yani iki elemanın kesişimi boş küme değilse sonlu sayıda elemanın kesişimi de boş küme olamaz. Yani. A'yı içeren bir filtre var. Ancak ve ancak A'nın sonlu sayıda elemanının kesişimi boş küme olamaz. Bir on dakikada buna kapatabilirsin.